Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk arkadaşlar. Bugün size mesela eğer telefon <clears throat> telefonunuzda kasma ya da donma gibi olaylar oluyorsa çözümünü göstereceğim. Tabi biraz böyle bir şeyleriniz böyle silinecek, yani telefonu ilk aldığınız gibi olacak. Bunun için ilk önce ayarlara giriyorum. Ayarlardan ee, şuraya geliyorum. Genel yönetim kısmına geliyorum. Buradan da sıfırla kısmına geliyorum. Ve cihaz fabrikalarını ayarla ve ondan sonra da sıfırla falan yaptığınızda mesela siz arkadaşlar hani cihazı alıyorsunuz ya, mesela siz cihazı aynı <clears throat> yeni aldığınız gibi oluyor cihaz. Yani mesela cihazı şey yaptıktan sonra cihaz sizin aynı aldığınız gibi, yani ilk aldığınız gibi, yani böyle hiç kasma ya da donma gibi şeyleri olmuyor arkadaşlar. Hiç böyle kasma, donma, etme ya da şey yapma şeyleri olmuyor arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.